Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm herkese. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım çok sallanmaz. Eskilerden bir tane tripod buldum. Onunla olduğu kadar çekeceğim. Şöyle durursa inşallah durur. Emin de değilim ama bakacağız. Yavaştan yola çıkalım. Yine aynı bir klasik bir hikayeye devam ediyoruz. Tofaş hikayesi. Ama bir şey diyeceğim. Bu arada CMS'ye döndük arkadaşlar da. CMS'nin de harbi maşallah var. 70 yanakta lastik var. 18 barda yürütüyorum arabayı. Sıcak pres yaptık yaylara. Basabildiğimiz kadar bastık. Yani 70 yanakla en fazla basılabilecek seviyeye kadar getirdik. Ama direksiyon çok çok ağırlaştı. Çok ağırlaştı. Yani bildiğin tır direksiyonu gibi oldu yani. Kara direksiyon. 16'lık jantayken böyle bir sorun yoktu. Gayet yumuşaktı. Tertemiz dönüyordu. Hatta tek elle dönüyordu yani bildiğin hidrolik gibiydi. Çok güneş var ya. Ufaktan bir benzinliğe gideceğiz. Şu arabanın arkasını siyah boyadıydım biliyorsunuz. O zamanlar çok video çekmiyordum ama o siyah yerlere birazcık şöyle bir siyah pasta olarak geçen siyah cila olarak geçen ciladan alacağım. Ufaktan bir cilamızı yapalım. Ağır ağır şöyle gidelim. Benzinlik zaten yakın. Yaklaşık bir 4 aydır video çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Eskisi gibi. Ama şöyle bir problemimiz var. Malum biliyorsunuz Karadeniz bölgesine taşındım ben. Ordu'ya yerleştik. Şimdi burada da her Allah'ın günü ne zaman niyetlensem yağmur. Ya da güneşli günlerde de işte evli olduğumuz için hani oraya buraya bir yerlere falan filan hikayesi. Yani bir türlü denk getiremedik. Az gene bak ya. <laughs> Tripod gene sallanıyor. Yani var ya aynı eski eski günlerdeki gibi. Şöyle sabit dursa halbuki güzel olacak. Güzel bir tripod almam lazım arkadaşlar ya. Gerçekten tripod şart bu arabaya. Benzinlik hemen zaten evin arkasında 5-6 dakikalık bir mesafede. Güzelce bir yıkayacağım arabayı. Bir temizliğini yapayım. Ondan sonra bakalım. Şuradan dönelim. Direksiyon gerçekten ağır, hantal. Arkada da eşya da var bayağı bir. Burası zaten bildiğiniz gibi klasik gene yağmuru damlatmaya devam ediyor. Heh, şuralardan. Ordu'da Edirne kadar bozuk yol yok arkadaşlar. Aslında Edirne'nin yolları Ordu'dan daha güzel, daha kaliteli, daha düzgün. Avrupa standartlarına yakın bir yol. Ancak buranın şöyle söyleyeyim yani burada çok fazla ara yollara, mahallelere girmediğimiz için Gerek kalmıyor. Yani gerek kalmıyor dediğimde şöyle bir şey. Mesela bak şimdi buradan geçmem lazım. Basık birazcık buralar sıkıntılı. Arabada azıcık kirlenecek ama yıkayacağız. Şuradan bir girelim. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Bak göl gibi bir yerden geçeceğiz şimdi basık arabayla. Çok da tabii mantıklı bir şey de değil bu ama şöyle arabayı oturtturmadan şu yoldan şöyle ne geçebilirsek güzel. Öteki taraftan çıkış yok. Benzinle giriş yok. Tersten girmem lazım ana yol istikametinden. Orası da sıkıntılı oluyor. Bu saatlerde çok trafik var. Yani çıkıp da oradan geri geri bir 15 metre süremem yani. Polis gelir, bir şey gelir bizim şansımıza. Şöylece geldik. Aracımızı şimdi kenara çekelim. Yıkama yerinin karşısına doğru. Paramızı bozduralım. Cilamızı alalım. Malzemelerimizi alalım. Çekelim bir güzelce yıkayalım. Maşallah bak burada da Trabzon tarzı araçlar var. Bir tane Slx İE varmış. Şöyle bırakalım. Hemen ben malzemelerimi alayım. Geleyim. Aracımızı bir yıkadıktan sonra dışarıdan belki bir ufaktan bir gösteririm size. Arkadaşlar girdim benzinliğe ama burada şey yokmuş. O bizim bahsettiğim ciladan yokmuş. Halbuki de dandikte bir cila, yani her yerde olması gereken bir şey. Şu neydi ya, auto bilmem nenin bir cilası yokmuş. Parayı bozdurdum da. Şimdi burada da yıkamayayım ya. Şeye gidelim. Bizim öteki benzinliğe gidelim. Yapacak bir şey yok. Burada yok. Olmadığı için öteki benzinliğe doğru gidelim. Varsa orada vardır. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayatlar? Bayağı bir zamandır konuşamadık. Sohbet muhabbet yapamadık. Hiç de bir şey de yapamadık. Şöyle bir kemerimizi takalım. Rot balans ayarımız yok bu arada. Jantları değiştirdikten sonra götürmedim. Lastikler değişene kadar da götürmeyeceğim. Yani bir Vitor falan formüla almamız lazım. Muayenemiz yaklaşıyor. Bu da nasıl bir trafikse vallahi maşallah biz şimdi bir 5 dakika bekleyeceğiz burada. Şu an üstündeki lastikler takas yaptığım için ben 16'lık performalarla Performa 19'larla takas yaptığımız için jant lastik beraber verdim. Adam da jant lastik beraber verdi ama lastikler çok kötü. Yani markaları falan kötü, dişleri yarısının var yarısının yok, bazıları kışlık bazıları hiç önemli değil. Hepsini indirdim, 18 bara bastım arabayı. Şu an güzel de çiçek gibi de durdu yani. Şuradan hemen biz kendimizi bir atalım yola. Direksiyon böyle. <laughs> Ufaktan yamuk. Neyse işte aldık lastiğimizi mastiğimizi. Ordu'ya geldiğimizden beri hiç böyle oturup sohbet etmedik. Bir kaza videosu çektiydik işte. Kaza yaptığımız dönem. O da arkadaşlar sebebi zaten belli. Yani önde birisi duruyor. BMW ile ona vurmamak için duruyor. Renault 19 BMW'ye vuruyor. O ona vuruyor. Bu buna vuruyor derken bu arada bu trafikten biz çıkamayız.
Burası bizi biraz yorar. Aynı yoldan döneceğiz, geleceğiz, ışık bekleyeceğiz falan filan. Buralar biraz sıkıntı. Kamera da kayıyor değil mi? Hareket ediyor değil mi? Neyse yapacak bir şey yok. Arabada azıcık kirli arkadaşlar. Daha temizlik falan da yapmadık detaylıca şöyle. Camı da azıcık açalım. Şu ileriden bir yerden bir sağa doğru bir kayabilirsem güzel olur aslında. Arka yoldan giderdik. Buradan bu trafikte biraz zor. Çok zamanımızı alır. Diğer benzinlik de T çarşı istikametinde. Yani buradan bir gene 2 kilometresi var. Bizim oturduğumuz kısım Ordu'nun azıcık biraz dışında kalıyor. O yüzden biraz sıkıntı. 22 plakayla gezmek mesela çok büyük bir gurur yani Ordu'da. 52 plakalı çiçek gibi Slx'ler falan var burada. Dolu zaten biliyorsunuz Trabzon işi. Bu tarz böyle çift renk işte ne bileyim bizim gibi büyük 16'lık jant lastik takan hiç yoktu. Bir tane BBS'li görmüştüm. Bir de bizim araba vardı işte Perform 19. Onun haricinde bir şey yok. Büyük ihtimalle ileride bir kaza olmuş arkadaşlar. Herkes o tarafa doğru bakıyor şu anda. Aynen, büyük ihtimalle bir kaza var orada bir yerde. Bir şey var. Burasının bu kadar trafik olması normal değil çünkü. Bizim sağdan bir yerden girmemiz lazım ama nereden girebiliriz? Şuradan girelim ya. Çünkü orası bizi çok yoracak abi. Daha buradan ışıklara bir 200 metre, 250 metresi var. Ah, burası da kapalı. Çok güzel. Az bir gel geri abicim. Adamlar da yani var ya, inşaat yapacağız diye yolları kapatmış. İnşallah, inşallah burası açıktır. 70 yanak lastikle bir de sıcak pres sayesinde araba hatta neredeyse sıfır sekme. Burası da kapalı mı? Burası da mı kapalı? Büyük ihtimalle arkadaşlar bir apartmanın önüne falan geldik biz. Aynen, burası da kapalı. Burası da kapalı. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir arkadaki birazcık bir beklesin. Ben bir hemen bir döneyim. Yani bak, kestirmeye girelim diye şansa bak. Daha kötü yola girdik. Of. Hep böyle olmaz mı arkadaşlar? Hayatta bir yerden bir çıkış yolu beklersin. İşte oraya girdiğin zaman da orası hep seni ters yola gönderir. Şimdi gel de buradan yola geri çık. Bir tane Allah'ın kulu yol verecek mi acaba bize? Az geriden bir tane jip gitti ama sağa doğru. Neyse. Şuradan artık bize birisi yol verirse girmemiz lazım. Girelim mi? Şöyle girelim. Eyvallah. İyi, güzel bir abimiz denk geldi. 34 plaka yol verdi. 52 olsa vermez. 52 olsa vermez.
Işıklara da geldik aslında ama abi çok sıkıntı. Ben buranın trafiğini hiç sevmiyorum gerçekten ya. Böyle çok insanın canını sıkıyor, bezdiriyor. Yani şuradan biz kayalım abi sağdan ya. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi buradan dön. O ışıkta bekleyeceğiz. Öteki ışıkta bekleyeceğiz. Bir ışık daha var, orada bekleyeceğiz. Biz arka yoldan biraz sakin sakin gidelim. Yollar bu şekilde. Yani ilk defa da güneş de açtı şöyle Ordu'da. Ablacığım şu çocuğunu az bir kenara alsan mı ya? Vallahi billahi. Ne güzel ebeveynlersiniz. Helal olsun yani var ya. Muazzam. Böyle çocuk yetiştirin. Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuğu koymuş yolun ortasına. Hadi bilinçsiz birisi geldi. Farz et ki yavaşlamadı. Orta hızla gidiyor. Bir şey olmaz diye. Şak çocuk elinden kurtuldu, atladı, araba çarptı. E ne olacak şimdi yani? Suç adama kalacak boş yere. Halbuki sahip çıksanız oğlum azıcık çocuğunuza, çoluğunuza. Bu insanlar gerçekten biraz şey arkadaşlar. Böyle çocuğuna bile değer vermiyorlar ya artık ya. Ne diyebilirsin ki? Kamera biraz sallanabilir arkadaşlar. Görüyorum tripod sallanıyor. Şimdi telefon olduğu kadar gene stabilize yapmaya çalışıyor ama bir yere kadar. Tripod çok dandikmiş ya. Dandik çıktı yani. Eski tripodum da şurada. Bu da telefon şey yapmıyor, sığmıyor. <laughs> Tutmuyor yani. Şu öndeki araba tahminimce bak bizim eski jantların 15'lik ya da 14'lüğü. Yanlış görmüyorsam buradan. Hadi be dayı. Arabanın içinde de o kadar eşya var ki tangur tungur şangur şungur yani şunu kökten aşağı bir sökeceğim. Zaten tabanını yaptırmamız lazım muayeneye girerken. Kökten aşağı bir sökeceğim şunu böyle. Tabanının üstüne bir güzel bir yalıtımını dizeceğim. Yapmışken bir sefer adam akıllı. Bir tane böyle incik boncuk bozuk para mozuk para tıngırtı mıngırtı hiçbir şey koymayacağım. Bagajda bir dünya alet edevat setleri var. Onlar bile şöyle en ufak bir sekmede bile şıkır şıkır tıkır tıkır. Kötü yani. Evet. Döndük dolaştık gene anca 15 dakikada evin önünden geçiyoruz gene. 15 dakikada bu kadar. Şimdi bir buradan da bir de bizim benzinliğe kadar gitmemiz lazım. İyicene trafik, iyicene şey, işkence. Şöyle şurada Ah güzel. Dediğim gibi çok basit değil. Yani 70 yanakla bu kadar basabiliyoruz ama egzoz vuruyor. Yani kasisleri çok büyük buraların. Egzoz böyle özellikle arabada bir kişi daha varsa ya da iki kişi daha varsa sürtüyor. O da birazcık egzoza zarar vermeye başlıyor gibi. 14'lük offsetli bir jant takmış. Bak bu da güzelmiş ya. Güzel yapmış arabayı. Jantları tatlı yani. Jantları tatlı duruyor. Azıcık da böyle arkadan kalın duruyor ya. Gerçi bizimki Ordu'nun en kalın duranıydı. 215 böyle arkada. Şey gibi, eşek ölüsü gibi lastikler vardı. Şimdi incecik. 185'e bat ama şeyine bakmadım. Yani 50 mi 45 mi 60 mı neyse ne yani. Çok da önemli değil. Sonuçta bunların hepsini atacağız çöpe. Koyacağız yazılı lastiklerimizi. Çiçek gibi eskisi gibi olması lazım pırıl pırıl. Ha, ambiyans ledlerimizi değiştirdik. Kırmızılar duruyor. Parmak ledler var ya arkadaşlar. Şuradakiler gibi. Onlardan dizdim 3 tane oraya. Kablolarını birleştirdim. Çektim artı eksiği bağladım. Ayna altı led yaptım. Geçen akşam canım sıkıldıydı. Aldım bunları. 50-60 lira bir şey. Tornavidayı ısıtıp soktum, deldim aynanın altına. Onu oraya soktum. Kablosunu geçirdim kapının kenarından içeriden. Bizim tesisatı bağladığımız yerden de iki kapıyla direğin arasında boşluk var. Oradan soktum kabloları da. O da tertemiz bir şekilde oldu. O tır niye kırmızıda durmadı ya? Vay anasını. Onun haricinde yavaş geç. Bir de şu motorculara sinir oluyorum ha, böyle adamın dibine dibine giriyorlar ya. Bir de şöyle sağ arkama geçiyor. Kör nokta var ya böyle sağ arkaya oraya geçiyor, böyle insanı kanser ediyorlar yani. Sağa döneceğim ulan dönemiyorum motorcuyu takla attırmayayım diye. Bir şey de yapamıyorsun, bir şey de diyemiyorsun yani. Teşkilat gibiler. Neyse işte abi kırmızı kusura bakmayacaksın artık, yapacak bir şey yok. Bekleyemeyeceğim bir ışık daha yani. Kırmızı mırmızı kardeşim. Tam kırmızı yanarken geçtik öyle diyelim şimdi de. Şimdi ceza yemeye de niyetim de yok yani. Şöyle atalım kendimizi sağa. Bugün çok trafik var. Bugün Ordu'da özellikle böyle trafik varken çok fazla gaza maza basmayacaksın abi. Ağırdan ağırdan gideceksin. Öteki türlü şimdi burada dangalan teki gider. Sağa dönmeye kalkar. Aniden durur. Bir şey olur. Ha bak o kaza yaptığımız köprü de az ileride. Şu tabela var ya, okuyabiliyor musunuz o tabelayı, görebiliyor musunuz? Baksana abi köprünün yollarına baksana ya. Çukur içinde böyle berbat. Tam şurada yaptık. Şu tır geçiyor bir tane bak karşıda. Heh, tam burada. Bir girdik abi dört araba arka arkaya. Güm güm güm.
Neyse işte yani olacağı varmış olmuş. Zaten önceden bu araba iki parça değişeni vardı biliyorsunuz. <laughs> Gene aynı parça değişti yani. Ekstradan sadece kaput değişti. O çamurluk zaten değişikti. Yine değişti. Bir de kaputu değiştirdik. O da zaten ızgaralı kaputtu. Onu çoğu arkadaşımız beğenmiyordu. Hatta çoğu insan beğenmiyordu. Benim hoşuma gitse de. Ya onu da değiştirdik işte. Olmuşken orijinal gibi oldu. Tertemiz oldu. Yapacak da daha da başka da bir şey yok. Yani orada da böyle hani saçma sapan bir trafiği var. Yolları böyle bilmiyorum hani Avrupa standartlarında bir şehir değil. Edirne Avrupa standartıydı abi. Hani bizim için Edirne güzeldi. Yollarından tut insanlarına kadar güzeldi. Buranın insanları böyle bir kendine has böyle bir agresifliği falan var. Böyle herkes erkek olmuş yani burada. Buradaki herkes erkek olmuş. Ha, bizim oradakiler ama şey sanki. Belinde emanetle geziyor zaten çoğu. Artistliklere ona rağmen yani. 5 kişi arabada gidiyorsun. Önüne kırıyor falan böyle artistlik yapıyor. Sen az bir adamla rollandığın zaman adam önüne kırıp arabadan tek başına iniyor. E biliyorsun zaten oğlum belinde emanet vardır. Buradayken arkadaşlar biz de şöyle ufaktan <laughs> göstereyim. Hazır yani. Dün daha ya çarşıya gittik işte. Az bir alacak bir şeyler vardı. Bir tane deli. Bak dar yoldayız ama ara sokaktayız. Polis karakolunun arkasındayız. Bilenler bilir orada da çarşıda Fidankör'ün arkası. Bak adam deli. Önündeki arabayı musallat oldu. Kaputuna falan filan vuruyor. Hani şimdi önemli değil. Adamın arabası BMW son model. Hani ben olsam çarpardım ona. Önemli olan şey değil yani. Malın ne kadar pahalı olduğu değil. Sendeki kıymeti. Anladın mı? Yani mal sende kıymetliyse kıymetlidir abi. Bitti bu mevzu yani. İnsan malına değer verdiği kadar o mal değerlidir, kıymetlidir. Geldi. Kapıları hemen kilitledim. Şu cama tıklattı. Kibar tıklattı ya. Bak hani azıcık sert tıklatsa yol da vermiyor. Şimdi önüme geçti. Cama tıklattı falan filan. Bir sürdüm abi ben bunun üstüne. Zaten korkudan herif kaçtı sağ. Sonra biz döndük dolaştık. Benim gene sola dönmem lazım. İleriden nereden gireceğiz? Bir kaynak yapacağız şurada. Döndük dolaştık ondan sonra arabayı park ettik. Bir baktım arabanın arkasında bekliyor. Arabayı stop etmedim. Farları malları kapattım. Acık akşam saati. Elim böyle geri vitesin orada. Hani bir şey yapsa takacağım geriye kökleyeceğim. Ezeceğim onu yani. Paramparça ederim o herifi orada. Deli meli umurumda değil oğlum. Benim malım bana kıymetli. O kadar emek verdik, şey yaptık. <laughs> Sonra neyse adam kaçtı. Biz de indik arabadan hemen uzaklaştık. Çarşıya gittik. Çarşıda çıktığımız dükkanın önünde bir daha gördüm onu. Abi bu sefer bize mi sardı ne yaptı anlamadık da neyse bindik arabaya geldik. Yani deliler de beni buluyor. Akıllı desen zaten şu Ordu'da yok bile yani. Yok denecek kadar az dayıcım. Ben şöyle bir sola geçeyim. Ben çünkü sola döneceğim. Eyvallah.
Kaynak yapmamız lazım. Usulünce yapıyorum bak. Sinyalimi verip yapıyorum. Kurallara uyuyoruz yani artık. <laughs> Abi şaka maka hiçbir zaman biz bu arabayı magandalığını kullanan insanlar değildik zaten. Her zaman az şöyle kafa dağıtalım, müziğimizi açalım, gezelim kısık kısık falan filan. O tarz bir insanlık. Hala da öyleyiz. Huyumuzdan bir şey kaybetmedik. Sadece yani memleketi beğenmedim abi. Yani Ordu bizlik bir insan değil. Yani azıcık böyle bir modern olur insanlar. Az bir böyle ne bileyim konuşması güzel olur. Makara olur hani insan arasında bir makara yaparsın bir. Aynı bakkala ikinci gün gittiğinde hani bir selam yaparsın, sohbet edersin falan böyle. 4 aydır aynı bakkala gidiyorum, herif hala selam vermiyor, selam almıyor. Yani böyle salak insanlar var bu memlekette de. Değişik değişik tipler var yani. Ama bizim güzelim Edirne hiçbir zaman öyle değildi. Hiçbir zaman da olmadı. Tertemiz sohbetimizi, muhabbetimizi ediyorduk. İşte aynı bakkala ikinci gün girdiğin zaman zaten agayla otomatikman bir makaran oluyordu senin. Hani sanki ailedenmiş gibi, akrabaymış gibi, abi kardeşmiş gibi oluyordun yani. Ama burada o yok. Burası yabani memleket. Çok şimdi neyse bir şey de <laughs> kötü de konuşmayayım da hani bizim orada bir laf vardır. Kököz muhabbeti. Öyleler yani. Böyle işte yazılımlı arabalar falan var. Hepsinin yazılımı aynı zaten. Rolleniyorlar birbirlerine falan böyle. Gece vakti böyle güzel oluyor, keyifli oluyor. Geceleyin güzel oluyor zaten şehir. İnsan yok yani etrafta. Ortalık boşken güzel oluyor. Coğrafi olarak güzel, doğal konum olarak güzel. Yani doğa olarak da güzel ama dediğim gibi hani insan olaraktan çok da temiz bir memleket, güzel bir memleket değil. İnsan olaraktan çok sevmedim yani ben buranın insanını. Hadi be abi yanıyorsan yan. Heh. Uza kardeş. Bugün gaza basmayacağım. Bugün sakinim abi. Geç dayıcım. Şu kartalcıyla hiç bak şey yapmaya bile gerek yok ha. Ha Edirne'de vardı mesela 59 plaka vardı, bir de 39 plaka vardı. Burada da 28 plakalar çok sıkıntılı. Giresun mu oluyor ne oluyor bilmiyorum da. Böyle şeyi kullanıyorlar yani böyle <laughs> arabayı azıcık böyle. Geçsin abi şunlar. Bugün hiç böyle kavga edecek bir günde değilim. Ya bir şehir bir insanı yorar mı ya? Bir şehir hani bir insanı yorar mı? Bu kadar yormaz yani. Bu kadar çöküz insanın bir araya gelmiş olduğu başka bir şehir bence Türkiye'de çok nadirdir abi. Geç bakayım abla. Haydi.
Şöyle ağırdan ağırdan hop hop, güzel. Artık şu benzinliğe girelim. Yani gerçekten bak hani şuraya gelene kadar bile yoruldum. Şu an hevesim kalmadı yani. Pastaymış, cilaymış. Şu an hiçbir hevesim kalmadı yani. Bak sola döneceğiz. Tamam mı? Sağdan araba gelebilir. Ki geliyordu bir tane. Arkamdaki lavuk mesela darlıyor böyle hani. La benden önce gireceğim ne olacak oğlum? Hani ben farz et araba geliyor. Ben durdum ve sana patlattı. Ne oldu yani? Sanarsın hepsinin altında böyle şey var hani. Racing araba var böyle, yarış arabası sanki. Öyle bir ihtişamlı ihtişamlı kullanıyorlar ki. Teneke parçalarını. Teneke parçası diyorum çünkü gerçekten teneke parçası. Yazılım atan kendini şey sanıyor, arabacı sanıyor bu memlekette. Buranın bir de taksicileri çok değişik oğlum yani. Taksici muhabbeti çok değişik. Adamların hepsinin arka sisleri yanık, son ses müzik, tesisat. Ne bileyim, ilginçler ya böyle bir adamlar, değişik adamlar yani. Burası işte Ordu'nun zaten bilinen geceleyin piyasa yapılan, daha çok böyle arabaları çekip oturulan, bir tarafta da temizlik falan yapılan bir bölgesi. Heh, şu dayımlar çıkıyormuş. Ben şunların arkasına hemen bir kendimi bir kaptırayım. Şöyle bir geçeyim. Burada çünkü şimdi park yeri de bulamayız. Şu çıksın. O çıktığı yere ben hemen bir çökeyim abi. Burası da bizim işte benzinliğimiz, marketimiz, alışverişimizi falan filan yaptığımız bölge burası. Ucuz oluyor yani Ordu'nun çoğu marketinden falanından filanından daha ucuz oluyor, daha güzel oluyor. Şöyle bu çıktı mı dayı? Hadi dayıcım. Haydi dayıcım devam et, ben gireceğim buraya. Dayı ben gireceğim ha, döverim seni ha. Yarım saattir bekliyorum ben burayı. Manyak herif. Bir de böyle ters ters bakıyor bak. Kaç dakikadır bekliyoruz burada bak, aşağı yukarı bir 50-60 saniyedir bekliyoruz. Adam ters ters bakıyor bir de. Allah'ım ineceğim şimdi döveceğim. <laughs> Abi ya. Böyle de bir değişik bir mekan. Ben alışverişimi yapayım arkadaşlar, ufaktan bir geleyim. Pastacılayı da başka güne bırakırız oğlum. Bugün bayağı bir zaten şimdi eve dönerken de bir sohbet muhabbet devam ederiz.